Devam ediyoruz. Ma asabe min musibetin. Hiçbir musibet isabet etmez bir insana. Dünyevi olsun. Bedende, evlatta, malda başına ne geliyorsa gelsin illa biiznillah. Ancak ve ancak Allah'ın izniyle başımıza gelir bu yani. Başka türlü gelmez. Ha. Şimdi bu ayeti okuduk mu? Okuduk. Tegabun suresinin bir ayeti kerimesi. Şimdi devamlı yok o bana şunu yaptı, o bana bunu yaptı deyip böyle kendini hırpalayan, parelayan, suçu hep başkalarına attı, muska yaptı bana, işlerim berbat gidiyor vesaire diye böyle yırtınan insanlar var. Ne yapacağız? Ne yapacaksın? Açık ve net. Neticede kim ne yapmaya çalışırsa çalışsın sana. Kim işine balta vurmaya çalışıyorsa, sana çelme takmaya çalışıyorsa Allah'ın izni olmadan yapamaz. O zaman sen Allah'a sığın, Allah'a güven, Allah'a takvalı ol, itimat et, tevekkül et. Rabbimiz seni korusun, bütün belalardan kurtarsın. Başka bir ayeti kerimede de Rabbimiz buyuruyor ki وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْدِيكُمْ. Orada da geçiyor ayet-i kerimede. Başınıza bir musibet geldiği zaman bu sizin günahlarınızın neticesinde gelmiştir. Haddi aşışınızın neticesinde gelmiştir. Buradaki ayetle birbirine zıt mı oluyor gibi bir soru sorulmuş. Hayır, zıt değildir. Neden? Buradaki anlatım kafirler üzerinden bir anlatımdır. Şu an bizim anlattığımız. فَكَمْ مِنْ مُصِيبَةٍ tusibu men asabetu li emrin ahara. Yani febima kesebet eydikum, sizin yaptığınızın cezasıdır ayeti kerimesi mücrimler hakkında inmiştir diyor. Allah subhanahu ve teala nice musibetler verir insanlara, onları yaptığı yanlışların cürmünden, günahından kurtarmak için Rabbimiz subhanahu ve teala ikram eder. Ve ayrıyetten de yani neticede bir insanın yaptığı yanlıştan dolayı bile başına bir musibet gelse yine o da Allah'ın izniyledir yani. Her şey Allah'ın izniyledir subhanahu ve teala. O Allah'ı tesbih ederiz ki mülkünde onun istemediği hiçbir şey olmaz. Kafirler dediler ki eğer Müslümanların yolu hak olsa Allah onları musibetlerden korur. Mallarına, bedenlerine dünyada hiçbir şey gelmez. Rabbimiz bunu beyan etti ki Müslümanların başına gelen musibette de bir hikmet vardır. Nedir o hikmet? Ehl-i yakin onu sadece bilirler. O Müslümanları hak yoldan kaymaya murad ettikleri zaman, yanlışa gitmeyi murad ettikleri zaman Allah Subhanahu ve Teala musibet gönderip üzerine o aldığı şeytan ve nefsini attığı gaflet perdesini musibetle yırtıp atar. Hani Mevlana Hazretleri'nin çok güzel bir sözü vardır. Celaleddin Hazretleri, Kuddise Sirruhul Ali.
Kilimi dövenin muradı kilimin üzerindeki tozu atmaktır diyor. Aynı o şekilde Allah Subhanahu ve Teala kuluna bir musibet gönderdiği zaman üzerindeki o gaflet tozu var ya, nefes almada, manevi nefesini, kalbinin nefes almasını engelliyor. Onu atmak Rabbimizin muradı Celle Celaluhu yani. Bunun bir takım sebepleri var diye söylemiş. Birincisi olarak diyor ki kalplerini yakın derecesine çıkarsın. Yakın derecesi ne demek yani? Her şey Allah'tan geliyor Subhanahu ve Teala. Kendilerinden olan bir şey yok. Bu noktaya kalplerini taşısın. Bu bir. İkincisi, bir yanlış yaptığı zaman onları siler Rabbimiz. Ve başına gelen musibete sabretmekle de makamını yüceltir. Mesela İmam Gazali Üstadımızın açıkladığı gibi bir menkıbede bir insanı aslan parçalıyor. O zaman yaşayan güzel kullardan birisi de Allah'a niyaz ediyor. Diyor ki ya Rabbi o güzel de bir kuldu yani niye başına böyle bir şey geldi? Yani bir aslana niye yem oldu ya da aslan niye onu öldürdü diye böyle bir niyazda bulunuyor. Allah Subhanahu ve Teala ilham ediyor o kulun kalbine. Diyor ki öyle yüce makamları istiyordu ki kendisi yani bu tembel haliyle o noktaya gelme imkanı yoktu yani. Başına gelen bu musibete sabredebilecek kuvvetteydi ama sabretti. Ben de onu o makama yazdım diye buyurmuş. Hani böyle de olabilir. Mesela bir takım yaşam sıkıntıları vardır. İşler hani rast gitmiyor diye insanlar böyle çok debeleniyor ya. Bu geçim sıkıntıları vardır diyor Peygamber Aleyhisselam. Bir takım geçim sıkıntıları mine zunubu zunubun la yukaffiruha illa zîkul maişe. İnsanın işlediği bazı günahlar vardır. O günahları ancak ve ancak yaşam sıkıntıları sildirebilir yani. İşlerinde yaşadığın, hayatında yaşadığın ya da ailenle yaşadığın bir takım sıkıntılar, bir takım işlemiş olduğun günahlar var. Allah onları ancak onlarla siliyor. O sıkıntılarla siliyor yani. Hadis-i şerif bu da. Velhasıl yine insanın günahlarını silmek, sevaplarını çoğaltmak ve de bu başına gelenlere razı olmasıyla rıza makamını onu taşımak için Rabbimiz göndermiş olabilir. Eğer peygamberlere, evliyalara musibetler gelmeseydi diyor, mahlukat bu sefer fitneye düşecekti. Neden? Çünkü zaten ellerinde mucizeler sudur ediyor. İnsanlar bu fevkal beşer yani insan üstü olayların bunlarda sudur ettiğini gördüğü zaman zaten harika bir varlık olduklarını anlıyorlar. Eğer musibetlerin gelmediğini görseler bu sefer insan dairesinden dışarıya çıkartmaya giderler onları, peygamberleri diye Rabbimiz peygamberleri de musibetlerle donatmıştır yani.